Sevgili Ali Asker, Arapça kökenli olan isminiz Ali, yüce, ulu, yüksek anlamına gelmektedir. Peygamberimizin amcazadesi ve kızı Fatma'nın kocası dördüncü halifedir. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Adınız sizi bağımsız, becerikli, pratik ve sabırlı yapıyor. Bilimsel veya teknik alanlarda başarılı olabilirsiniz. Müzikal veya sanatsal konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. Detaylar hakkında telaşlısınız. Yaptığınız işlerde mükemmellik ararsınız. Olaylar karşısında biraz şüpheci davranır, gerçeklere rağmen kanıt ararsınız. Tek başınıza en iyi şekilde çalışır, kendi kararlarınızı verir ve kendi deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Arkadaşlarınıza karşı sadakatlisiniz. İletişiminiz zaman zaman sağlam, samimi ve içten olabilir. Arapça kökenli olan isminiz asker, ülke savunmasında istihdam edilmek üzere eğitilip donatılan kimse, rütbesiz er, asker er anlamına gelmektedir. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Adınız size insanlık değerlerini yüceltmeye, canlandırmaya yönelik konularda hizmet etmek için idealist, ilham verici güçlü bir yapı kazandırıyor. Bununla birlikte başkaları için çok ağır bir sorumluluk yükü alma eğiliminiz olabilir. Bu da sizde gereksiz endişelere yol açabilir. Çevrenizdeki insanlar anlayışlı, sempatik, rahatlatan bu yönlerinizden dolayı yapıcı tavsiyeler ve yardım almak için size danışabilirler. Cömert bir kişiliğe sahipsiniz. Ancak aldığınızdan daha fazlasını vermeye karşı dikkatli olmalısınız. Aksi takdirde kendinizi ihmal edebilirsiniz. İnsanları, ailenizi, evinizi ve arkadaşlarınızı seviyorsunuz ve herkese yardım etmeye çalışıyorsunuz. Kişisel yaşamınızda genel olarak istikrarlı koşullarınız olsa da dağılma ve ayrıntılara dikkat etmeme eğilimi nedeniyle iş ilişkilerinde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Ali ve Asker isminizin ortak özellikleri. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz.
Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.